Nesine 3. Lig 4. grupta mücadele sürüyor. Zonguldakspor kendi sahasında oynadığı maçta güçlü rakibi Kahramanmaraş İstiklal Spor ile 2-2 berabere kaldı. Bu sonuçtan sonra Zonguldakspor puanını 37'ye, Kahramanmaraş İstiklal Spor ise 36'ya yükseltti. Nesine 3. Lig 4. grupta alınan toplu sonuçlar ve puan durumu şöyle. Toplu sonuçlar: Kırıkkale Futbol Spor Kulübü 0, Edirne Spor 0, Niğde Belediye Spor 2, İzmir Çorlu Futbol Kulübü AŞ 2, Mardin 1969 Spor 3, Polatlı 1926 Spor Kulübü 0, 7 Eylül Turgutlu 1984 Sportif Yatırımlar AŞ 2, Büyükçekmece Tepecik Spor AŞ 4, Denizli Spor 2, Erciyes 38 Futbol Spor Kulübü 1, Ordu Spor 1967 AŞ 1, Bursa Nilüfer Futbol Spor Kulübü 1, Zonguldak Spor Futbol Kulübü AŞ 2, Akadeş Epsaş Kahramanmaraş İstiklal Spor 2, Sebat Gençlik Spor 3, Kulüp Rali 1970 Spor Kulübü 0, puan durumu 1. Mardin 1969 Spor 43 puan, 2. Ordu Spor 1967 AŞ 42 puan, 3. Sebat Gençlik Spor 42 puan, 4. Zonguldak Spor Futbol Kulübü AŞ 37 puan, 5. Akadeş Epsaş Kahramanmaraş İstiklal Spor 36 puan, 6. Kulüp Rali 1970 Spor Kulübü 33 puan, 7. Kırıkkale Futbol Spor Kulübü 29 puan, 8. Bursa Nilüfer Futbol Spor Kulübü 27 puan, 9. İzmir Çorlu Futbol Kulübü AŞ 22 puan, 10. Erciyes 38 Futbol Spor Kulübü 20 puan, 11. Polatlı 1926 Spor Kulübü 18 puan, 12. Niğde Belediye Spor 18 puan, 13. Edirne Spor 13 puan, 14. 7 Eylül Turgutlu 1984 Sportif Yatırımlar AŞ 11 puan, 15. Büyükçekmece Tepecik Spor AŞ 11 puan, 16. Denizli Spor 10 puan.